Buradan basıp açamayız. Soğutma da açacağız. Bastık, soğutma, kar sembolü. Bir daha bastık, güneş ısıtma. İki damla nem alma. Fan sadece vantilatör görevi görür. Isıtma soğutma yapmaz. Auto'yu otomatik. Örnek veriyorum, evi sabit 25 derecede tutar. Ondan sonra buradan fanın kademesini ayarlıyorsun. Bastın, auto'yu otomatik ayarladığın dereceye göre döner fan. Bastın, gece modudur bu. Ağaç ve ay. Tekrar bastım, buradan fanın kademesini ayarlıyorsun. Haricinde buradan dereceye ayarlıyoruz. 18 en düşük. Isıtmada da en sıcak 30'dur. Power düğmesi, konfor düğmesi. Konfor birazcık daha performanslı. Power da maksimumda çalıştırır. Bastım, böyle insan güç resmi çıkar. Sürekli bunu da kullanırsan tüketimini arttırır bu senin biraz. Kapattırsın. Swing orta kanadın düğmesi. Bastık, yukarı aşağı hareket eder. Örnek veriyorum, yukarıda ya da aşağıda dursun istiyorsun. Bir daha basarsın. Sabit bekler. Bunlar saat ayarları. Haricinde başka bir şey yok zaten.